İstanbul, milyonlarca insanın yaşadığı ama çok azının gerçekten tanıdığı bir şehir. Sokakların altında yüzyılların biriktirdiği sırlar sessizce duruyor. Mesela Kapalıçarşı'nın altındaki eski tünel sistemi. Çoğu kişi sadece dükkanları görür ama zemin altında Bizans'tan kalma odalar, koridorlar ve gizli geçitler hala varlığını koruyor. Bir de Yerebatan Sarnıcı'nın görünmeyen tarafı, herkes onu bilir ama İstanbul'da bunun gibi 100'den fazla sarnıcın bulunduğunu, birçoğunun haritalarda bile işaretli olmadığını çoğu insan bilmez. Ve Topkapı Sarayı'nda olduğu söylenen gizli kaçış tüneli, sadece sultanların acil durumlarda kullanması için tasarlanmıştı. Tünelin nereye çıktığı hala tartışma konusu. Kimi tarihçilere göre Ayasofya'ya, kimilerine göre sarayın çok uzağındaki güvenli bir alana ulaşıyor. İstanbul, görünen yüzünden ibaret değildir. Onu asıl ilginç yapan derinliklerindeki karanlık tarihtir. Türkiye'nin saklı hikayelerini birlikte keşfedelim. Abone ol, yolculuğa katıl.